İnsanlar koronavirüsünden dolayı işlerine şahsi araçlarıyla gitmeyi, toplu taşıma araçlarını kullanmamayı tercih etmişler. Koronavirüsünün İstanbul trafiğine etkilerini çektik. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Esenyurt'tan otobana bağlandım. Gişelerden çıktım. Saat 6'ya 20 var. Buradan Mahmut Bey Gişeler Basın Ekspres yolu üzerinden Topkapı Cevizlibağ'a gideceğim. Bakalım koronavirüsünün etkisi ne olmuş? Trafik ne kadar rahatlamış veya rahatlamamış onu göreceğiz. Arkadaşlar az önce Esenyurt sapağından TEM otoyoluna bağlandım. Mahmut Bey istikametine doğru gidiyorum. Genelde haftada iki defa bu saatlerde bu yolu kullanıyorum ve Bahçeşehir tarafında mutlaka trafik tıkanıyor idi. Şimdi çok rahatlıkla Mahmut Bey gişelere kadar çok kısa bir sürede geldik. Süretimiz ortalama 80-90 kilometre ki daha fazla sürat yapmak isteyen yapabilir. Bu da koronavirüsü İstanbul trafiğine olumlu etki etti diyebiliriz. İnsanlar sokağa çıkmıyorlar veyahut da mesai saatlerini, saat şu an 6'ya çeyrek var, daha erken çıkmak üzere, işten daha erken çıkmak üzere mesai saatlerini değiştirmiş olabilirler. Şimdi karşı taraftan geliş trafiğini görüyorsunuz. Orada biraz kalabalık var ama şu an hafif bir sıkışma oldu. Fakat sadece bizim şeridimiz. En son şerit tıkandı. Diğer sağımızdaki 4 tane şeritte akıyor. Bakalım Basın Ekspres yolu ne durumda?
Salı günü akşam saat 17.45 Basın Ekspres yolu her zamanki kalabalığında. Her iki istikamette de yoğunluk normal diğer günlerdeki gibi. Koronavirüsünün trafiğe burada hiçbir etkisi olmamış. Sanki bana birazcık daha normal güne nazaran bu istikamet açıkmış gibi geliyor ama karşı tarafın trafiğinin sıkışmış olması, yani sadece buranın açık olması virüsle hiçbir alakası olmadığını gösteriyor. İnsanlar toplu taşımayı kullanmayıp kendi araçlarıyla gidecekleri yerlere gittikleri için de bu kadar kalabalık trafik olabilir. Biz de gezdik deyip dünyanın birçok ülkesini gezip video yapmak varken kısmet koronadan dolayı hiçbir yere kımıldayamayıp İstanbul trafiğini sizlere çekip göstermekmiş. Şu an Basın Ekspres'te hız limiti 80 kilometre ve ben de 80 kilometre sabitle gidiyorum. Buna rağmen benden daha hızlı giden araçlar da var. Trafik bu tarafta gayet rahat, akıcı. Gişelerden döndükten sonra çok kısa da olsa bir yoğunluk vardı ama onun herhangi bir etkisi olmadı. Bir tıkanıklık söz konusu olmadı. Fakat karşı taraf, orada ciddi bir trafik sıkışıklığı var. Şimdi Yeni Bosna sapağına doğru gidiyoruz. Oradan dönüş yapacağız E5'e. Bakalım oradaki trafik ne durumda. Arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla Sefaköy rampasını çıkış yapacak olan araçların oluşturduğu bir trafik var. Gene normal iş çıkış trafiği yoğunluğu. Çok çok ağır ilerliyorlar. Biz Yeni Bosna sapağına dönüyoruz şimdi.
Çok hafif bir yavaşlama ve sıkışıklık var ama genelde E5'in aktığını görüyorum. Trafik orada bir sıkıntı da değil. Evet, sağ tarafta bir araç dörtlülerini yaktığı için olmuş bütün bu yavaşlamanın sebebi bu. 17.53, yaklaşık 8-10 dakikada Basın Ekspresi Mahmut Bey gişelerden girip Çobançeşme'den çıktık. Yeni Bosna'dan çıktık. Şimdi E5'e bakalım ne durumda. Gördüğünüz üzere E5'te de trafik her günkü gibi çok az da olsa, çok çok az da olsa bir rahatlık var gibi ama en azından dur kalk trafiği yok. Saatte 20-30 kilometre bir hızla ağır ağır seyir halinde gidebiliyoruz. Tam Yeni Bosna metrobüs istasyonunun yanındayız. Saatteki hızımız şu anda 30 kilometre. Yeni Bosna ve Çobançeşme'de ağırlaşan trafik Şirinevler metrobüs durağından sonra daha akıcı hale. Şu an saatte 70 kilometre ile 80 kilometre ile gidebiliyoruz. Ki zaten E5 üzerindeki yasal hız sınırı da saatte 80 kilometre. Arkadaşlar İncirli'ye geldim. Saatte 80 kilometre ortalamayla gidiyorum. Sabit hızla gidiyorum. E5 gayet İncirli Topkapı istikametinde rahat akıcı. Ancak karşı taraf bayağı bir yoğun. Ya arkadaş, bir önümde panel van var, bir de ben varım. Hız sınırında giden, geri giden herkes, geri kalan herkes 80 kilometrenin bayağı bir üzerinde gidiyor. Yolu boş bulan bastırmış.
40 yılın başı ben gitsem aynı hızda hemen trafik cezası gelir. Arkadaşlar saat tam 6. Kısa bir zamanda Esenyurt'tan buraya geldim. Şu an Merter'deyim. Ancak ters istikametin bu kadar da akıcı ve rahat olduğunu söyleyemeyeceğim. Orada ciddi bir trafik söz konusu. Her zamanki gibi olmasa da az bir trafiğin çok çok az bir rahatladığını görüyorum. Karşı taraf için söylüyorum. Burası ama normalden daha sakin, daha boş. Cevizlibağ'dan giriş yapacağım. Arkadaşlar Cevizlibağ'dan şimdi dönüş yaptım. Ters istikamete. Ancak işim olduğu için yolculuğumu sizinle birlikte Cevizlibağ'a kadar olacak. Az sonra ben yayını kapatmış olacağım. Ama trafiği burada tabii karşıdan ışık geldiği için göremiyorsunuz ama yoğun bir trafik olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Cevizlibağ Merter istikameti gene her zamanki gibi sıkışık. Saat 6'yı 5 geçiyor. Salı günü akşamındayız. Koronavirüsünün İstanbul trafiğine etkilerini çektik. Arkadaşlar saat 6'yı 5-6 dakika geçe Cevizlibağ'a gelebildik. Yolculuk aşağı yukarı yarım saat sürdü. Bunun büyük bir kısmı çok çok rahat ve hiç trafik sıkışıklığına uğramadan geldik. Sadece bir belki toplasanız 1 kilometre olmayan bir yerde çok az bir sıkışıklık oldu. O da gayet normal. Ancak yolun karşı şeridi, yani ters istikamette gene normal akşam trafiği vardı. İnsanlar koronavirüsünden dolayı işlerine şahsi araçlarıyla gitmeyi, toplu taşıma araçlarını kullanmamayı tercih etmişler.